Araba al, altın al. Yalvar yakar. Bir şeyler yap.
Oğlum aklına gelmeyen şeyleri de sen aklına koy.
Yeter başımızı ağrıttın ya. İyi anladık ya vallahi günlerdir var ya burnumuzdan getirdi. Ya sabır ya Allah.
Öyle bana tokanma.
Kendine gel ya.
Bana tokanma.
Kız her gün P K'yı alıyorum ruhsuz ruhsuz. Morali bozuk yeter.
Bana tokanma.
Git yalvar yakar özür dile af dile barış. Köpeği ol bir daha da hata yapma. Kız valla burnumuzdan getirdi günlerdir ya. Git evlenme teklif et nikah bas evlen. Hepimiz de senden kurtulalım bu TikTok olarak ya. Bıktık sizden ya. Aa.
Senki gitti tutuklandı diye kıskandı değil mi? Baktın gündemde hangi ilişkiler var? Bana sataştı. Hı? O kadar ilişki var bana sataştı. Berat diyecek, Berat diyecek, yeni Berat diyeceksin yeni çocuk oldu eşinden ayrılıyormuş.
Bıktık senin bu aşk acından ya.
O konuyu niye ele almıyorsun?
Ne olmuş?
Bero eşinden ayrılıyor.
Şaka yapıyorsun.
Tabii canım.
Yemin et.
Hı? Haberin yok mu?
Şaka yapma. Ay Berat'ı engellerim, Berat'ı rezil ederim. Nasıl boş?
Ben engellemişim zaten. Sen engellemedin daha.
Hayır be, Berat öyle bir şey yapmaz.
Yapmaz mı?
Hayır, o kadın boşanılacak bir kadın diye asla yapmaz.
Zaten <laughs> Bero zaten köpek gibi yalvarıyor. Yenge onu istemiyor.
Yok ya, öyle biri değil, ben gördüm asla.
Evet evet gerçekten. Arayayım onu istiyorsan.
Ara konuyu niye değiştirdin sen?
Ne konu ne?
Bu şimdi nereden nereye girdi ya? Bu konuyu niye değişti? Konumuz neydi ya?
Oğlum Bero'nun sıkıntısı var. Müco'yu çözemiyoruz bari Bero'yu çözek.
E senin konun ne olacak? Kim seni çözecek?
Benim konum yıllardır çözülemedi ki.
Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Konunu sen kendin çözeceksin. Elinizdeyken kıymet değer bileceksiniz. Bir daha hata yapmayacaksınız. Sevdiğiniz insana, kadına kul köle olacaksınız. Köpeklik yapacaksınız. Çünkü sevdiğiniz insan sonuçta. Üç günlük dünyada üzülmeye değmez ya.
Sana böyle
Bence değil mi kızlar?
sana, sana böyle mi yaptılar?
Yok, hep ağzıma sıçtılar. <laughs>
Sen de hoşuna gitmiş hep. <laughs>